Anında uyuyordum ben, evdeydik. Zaten deprem büyük bir gürültüyle geldi. Ee, komşularımızın çığlıklarını duyuyordum. Evimizdeki çatırtıları duyuyordum. Ee, hepimiz ailecek tabii ki panik içinde tek bir odada toplanmıştık. Elektrikler kesildi birden. Elektrikler kesildiğinde zaten kapkaranlık bir ortam oldu ve gerçekten kendimi bir şeylerin altında kalacağımı düşünerek hayal ettim. Ama e, çok şükür binamız yıkılmadı.
Şimdi
Öncelikle Avusturya'da düzenlenen Dünya Kupası'na katıldım. Bu turnuvada final maçımı sekiz altı e, kaybederek gümüş madalya kazandım. Benim için üzücü bir sonuç oldu ama gösterdiğim performanstan dolayı e, gururlu hissediyorum. Ondan bir hafta sonra ise Amsterdam'da, Hollanda'da e, Avrupa Kupası'na katıldım. Bu turnuvada e, şampiyon oldum. Avrupa Kupası'nı kazandım. Şu an ise Mayıs ayında e, İstanbul'da başka bir Dünya Kupası var. Bu tabii ki önemli bir turnuva benim için ama e, asıl hedef koyduğum turnuva Haziran ayında Avrupa Oyunları gerçekleştirilecek Polonya'da. E, Bu Avrupa Olimpiyat Oyunları Avrupa Olimpiyat Komiteleri Birliği tarafından düzenleniyor ve Türkiye'den toplam on iki sporcu katılacak. Ben de bu on iki sporcudan biri olduğum için ve bu oyunlara kota aldığım için çok mutlu hissediyorum. Çünkü kickboks tarihinin de en önemli organizasyonu olarak gösteriliyor. İnşallah orada bayrağımızı göndere çekmek, İstiklal Marşımızı okutmak ve altın madalyayla dönmek istiyorum.
Hazır. Çok iyi. Çok iyi.
Ülkeme umut ve moral vermeyi, verdiğimi düşünüyorum. Bu açıdan mutluyum. Aileme olsun, yakınlarıma olsun. Yani hepsini gururlandırdığım için ve hocamı, onun emeklerini boşa çıkarmadığım için çok mutluyum. Ee, bir nebze de olsa güzel şeyler yapabildiysem ne mutlu bana diyeyim.